Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün gene günlerden tabii ki neymiş? Doğru tahmin ettin, Brawl Stars. Arkadaşlar şu anda kupam yirmi altı bin iki yüz kırk altı. Bu sezon otuz beş K gibi çok yüksek bir görevim ve hedefim var. Niye böyle bir hedef belirledik kendimize, onu size söyleyeyim. Bir canlı yayında Fuat ve Harun'un, Onur'un olduğu bir canlı yayında dedik ki herkes kupasını kasacak. Fuat bana dedi ki abi sen otuz beş K ol, ben oyunu bırakacağım dedi. Arkadaşlar doğru duydunuz. Sen otuz beş K ol, ben oyunu bırakacağım dedi. Tabii ki bu işin şakası, trolü. Ve biz otuz beş K olmak üzere emin adımlarla yolumuza ilerliyoruz. Yanımda ekip arkadaşlarım var. Zülfü ve Ali var arkadaşlar. Zülfikar ve Ali. Onlarla birlikte elmas kapmaca oynuyoruz. Hatta şu anda canlı yayındayız. Canlı yayınlara da katılmak için aşağıda açıklamalarda Nimo T V linkinden canlı yayınlarımıza gelebilirsiniz. yedide başlıyor. Akşam yedide. Keza market kısmından da oyun gemisini desteklemeyi unutmayın kardeşlerim benim. Şöyle kupa kasarken bu arada arkadaşlar iki günde bin kupaya yakın kastım. Bak iki günde bin kupa. Ay lan Piper. Sen var ya kralsın kral.
Piper'ın düşmesi lazım ya. Şey olarak da. Yani o çalıyı alman lazım abi senin.
Ya ben ben benlik benlik benlik. Yo, yo tamam tamam. Ee, sorun bendeydi arkadaşlar. Ben orada çok arada kaldım Penny yukarıdan doğduğunda.
Çok güzel ulti. Çok güzel ulti tekrar.
Tamam arkadaşlar. Ben buradayım. Piper sattı galiba kardeşim. Bir, bir sattı, tekrardan oynadı falan, bir şeyler oldu. Temizinden ilk winimizi aldık. Tamam, temiz. Şimdi Tarayla normalde sağ lane'de durup ulti doldurana kadar ileriye çıkmıyor normalde. Biliyorsunuz yaptığımız turnuvalarda vesairede de bunları görüyoruz sürekli. Tara ultisini doldurduktan sonra sağ taraftan veyahut da sol lane'den middeki adamı çekmeye çalışıyor. Normal taktik bu şekilde ilerliyor. Ama hani biz bu kupalarda böyle bir durum olmuyor. Gördüğünüz gibi ben çalı arkasında oraya gidiyorum. Orada temiz bir şekilde duruyorum yani arkadaşlar.
Senin sol tarafı kesinlikle düşünmen lazım. Bu bir beni yok eder. Evet, şu ana kadar bir tane mermi tutturabildi ama. Çok güzel.
Yani şurada durmam da benim kafi oluyor ya. Bu arada galiba e, Boğdo kartal gözü var.
Olabilir.
Orada kanka çok az canı var. Mük.
Ben de yedim son vuruşu ya.
Tamam, Brock'un olması çok tatlı ya bu arada.
Çok iyisin Ali. Evet, adam Brock'la sol lane'i tutmaya çalıştı. O birazcık kötü oldu.
Ay, bedavaya giden bir ulti. Gözlerimiz yaş içerisinde. Tamam. Arkada zaten şu anda midde duran arkadaşımız topluyor arkadaşlar.
Adamı ke adamı adamı kestim, o yüzden ultim boşa gitti arkadaşlar.
Aynen. Yapacak bir şeyleri yok yani.
Dedim ya.
Biz çok iyi durduk.
Tamam tamam, o kadar.
Çok dirayetli duruyoruz burada. Yani şimdi otuz beş K
Rico sağ tarafı vermiyor. Sen solu vermiyorsun.
Yo yo geçemediler zaten ya. Ee, Ali de sağ tarafta çok iyi durdu.
Evet, lane'leri geçemediler. Mid'e hiç gelemediler.
Bo inanmış ya bu arada.
<laughs>
Şöyle bir de ikileri atalım. Bu arada şimdi otuz beş K kupa yapabilmek için farkındayım, biz hesaplamasını yaptık. Ortalama olarak her karakteri sekiz yüz yirmi beş civarına çıkartmamız gerekiyor. Bu zor bir hedef gibi gözüküyor ama şunları da hesaba katmak lazım. Bazı karakterleri bir K yapmaya çalışacağım. Yani dört beş tane karakteri, çok O P karakterleri bir K yapmaya çalışacağım. Bu da her karakteri otuz beş sekiz yüz yirmi beş civarına çıkartmama gerek kalmayacak. O da bir avantaj haline gelmiş olacak.
Mid'de çok fazla hasar aldım ya.
Sprout bizi zorlayacak gibi sanki. Ben solda eridim ya. Solda kanka <clears throat> Rico da bir şey yapamaz ama ya Sprout'u. Ultim de olmak üzere.
Bu da
Sprout'u bir kere öldürürsem işi bitiririm ya.
çok güzel Ali. Üf. Orada biri olabilir. Açalım.
Yok, kimse yok, kimse yok. Solda, sağda.
Alıp kaçacağım o zaman. Sağ tarafta Colt var Ali. İçeride. Onu diyeyim.
Yaşayayım lan, ne olur lan. Neyse tamam, erittim ama çok kötü ya. Sprout halen yaşıyor. Öldü bu arkadaki şey Colt.
Tamam, çok güzel. Arkadaki Colt öldü.
Mükemmel bir detaysın.
Gel gel gel.
İkisi de öldü. Bir tane Colt var. Nerede o Colt? Burada. Aa, diğer herife bak ya. Görüyor musunuz Colt'u?
Tutmuş ya.
Ya neyse tamam, güzel. Colt'u oğlum sen Colt'sun. Midde durman lazım lan. <laughs> Çocuk sağda lane'e sol lane'e yılan yapıyor kardeşim be. Koçum olayı sen yanlış anlamışsın ya.
Burada da mı? Burada da mı ya?
Hayır, olayı yanlış anlamış. Colt'un midde durması lazım. Midde kim duracak? Crow'la şey sağda solda dursa kaç olduk?
Burada.
beş yüz doksan sekiz. Yani şöyle size bir hatırlatma yapayım. İki gündür dedim ya bin kupa kastım. Bugün de neredeyse şu anda beş yüze doğru ilerliyoruz. beş yüz kupa kasmaya doğru ilerliyoruz. bin beş yüze falan denk geliyor. on taneye yakın karakteri yedi yüz üstü yaptım. İlk hedef olarak tüm karakterleri yedi yüze getirmek olacak. Şimdi bu maçtan sonra size bir göstereyim.
Tamam, lane'i aldım ben.
Ben de mid'i aldım.
Güzel.
Top tüm lane'leri aldık.
Cana bak.
Bana niye geldin be kara portal?
Tamam, bo düştü. Bro şey e, bana gelecek lan bu. Lan sana geldi lan.
Yok yok. Bana geldi.
Alırsınız onu. Poco düştü mü zaten iş bitiyor ya bunlarda. Bayıldım bayıldım bayıldım. Yo bayılmadım. Crow gel lan bana.
Rico God. <laughs> Gariban gariban. Güzel.
Poco bana geliyor.
Herkes hepsi sana geliyor.
Ya oğlum ikisi de o solda bana geldi.
Çok olayın komiği o.
Çok üzmüşüm çocuklara yine <laughs> ikisi sol tarafta. Yazık lan kafanıza. Can bas lan köle. Pipar. Şimdi bakalım bir kaç tane karakteri beş yüz yapmışız? yedi yüz yapmışız. Bugün niye böyle bir embesi gibiyim? bir, iki, ya üç, altı, dokuz, on iki, on beş. on beş tane karakteri şu anda yedi yüz üstü yapmışız. Gayet tatlı ve hoş. Hadi biraz daha oynayalım. Savaş günlüğünde normalde şu ana kadar e, namağlup ilerliyoruz. Bu oyundan sonra da onu size göstereyim. Yenildik mi la biz bugün hiç?
İki kere Özgür'le oynarken yenilmiştik.
Değil mi?
Daha fazlası varsa bilmiyorum. Benim Cini'ye dikkat etmem lazım ya.
Güzel güzel güzel. Crow'a bak, Crow'a bak. <laughs> Kardeşim be adam be.
<laughs>
Ulan var ya. Mantıklı hamle yaptı ya çocuk orada. Açayım mı gadget? Aç derseniz açarım.
İki can mı? Yok abi, yok abi gerek yok. Şurada adam var. Şurada Edgar var.
Ay bir an var ya gideceksin zannettim ha. O gadget seni mükemmel kurtardı. Ay oğlum köre attı, topalı vurdum lan.
Güzel. Hadi de Rico kaldı ya.
Abi be Cini'ye bak. Bir anda pat diye çıktı. Oraya çok iş ifşaladım.
Oy oraya gitmeyeyim, oraya gitmeyeyim, oraya gitmeyeyim.
Aslında oraya gitmemem lazım ama.
Of, tareti çekti, çok iyi. Evet. Nihayet eli yüzü düzgün bir rakip geldi ya. Bir elmasa şey başlıyor abi. Ve içeride Edgar var.
Ben bir tane daha vurursam ulti alacağım galiba.
Hala.
Evet aldık.
Tamam, çok güzel, geri çıkalım.
Güzel, geri çekilebilirsiniz.
Ya kuş. Çocuk ya. Mük. Bir de savaş günlüğünü size göstereyim arkadaşlar. Gayet tatlı bir savaş günlüğümüz var. Türk müydü bu arkadaşlarımız? Şimdi aşağı doğru ineceğim arkadaşlar. Yaklaşık yaklaşık değil, iki buçuk saatten beri yayındayız. Aşağıya doğru iniyorum. Neredeyse e, namağlup ilerliyoruz. Kadroları böyle ufak ufak değiştiriyoruz. Zaten sol tarafta. Aa, bir tane yenilgimiz var bizim burada. Ha şey yenilmişiz ya. Mortislikleri, Mortisleri. İki levelli Mortis var ya, ona yenilmiştik. Hatırladım. O var. Bir tane daha yenilgimiz var. Gene Mortis Edgar. Özgür'le birlikte oynadığımız maçta. Burada gene iki tane daha yenilgimiz var. Yani bayağı bir galibiyetimiz var ya. Mağlubiyetler yok denilecek kadar az. Orantıya vurursak eğer yüzde yirmisi falan oluyor. Bunun öncesi de vardı. Hesaplaşma haritasında da ben gene oynadım. Byron'ı bir altmış kupa falan orada kastım. Gayet tatlı sonuçlar doğurduk. Videoyu sonlandırayım. Biz şu an dediğim gibi canlı yayındayız. Canlı yayına katılmak için açıklamalardaki Nimo T V linkine tıklayarak gelebilirsiniz. Akşamları saat yedide canlı yayına başlıyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz ve desteklediğiniz için de teşekkürler. Bakın hiç videoya like istemedim farkındaysanız. Bu videoya like atacağınızı biliyorum. Sonraki videolarda görüşürüz kardeşlerim. Hoşçakalın efendim. Bay bay.